Mevzuat dışı konularla ilgili, sağlık konuları, teknik konularla ilgili karışık soru çözümleriyle devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki gaz etki eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır şeklinde bir soru arkadaşlar. Tabii ki gazların özellikleri, değil mi? Gruplandırmaları, sınıflandırmalarına dikkat çekmiştik pek çok konuyla ilgili. Bakın burada azot basit boğucu, hidrojen sülfür kimyasal boğucu, azot oksit irritan, amonyak basit boğucu, hidrojen siyanür kimyasal boğucu diye şıklarda eşleştirmeler verilmiş arkadaşlar. Şimdi burada tabii biz tablolarımızda hangi gazların basit boğucu gazlar olduğunu, hangi gazların kimyasal boğucu gazlar, tahriş yapan gazlar yani iritan, burada bu husus da önemli. Yani iritan ifadesi, iritan gazlar, tahriş yapan gazlar ve sistemik zehir etkisi gösteren gazların neler olduğunu tablolarımızda yer vermiştik. Buradaki D şıkkındaki amonyak basit boğucu bir gaz değil. Amonyak baktığımız zaman tahriş yapan gazlar yani irritan gaz grupları arasında yer alan bir ifade. Onun için buradaki D şıkkındaki ifade yanlış değerli arkadaşlarım. Tabii ki bu sorunun defalarca kez bu gazların insan üzerindeki etkileri bakımından sınıflandırılması değerli arkadaşlar. Özellikle gazların basit boğucu mu, kimyasal boğucu mu olduğu, tahriş yapan bir gaz mı olduğu ve sistemik zehir etkisi gösteren bir gaz olup olmadığına dair pek çok soru daha önce çıktı. Onun için artık gazların bu sınıflandırılmasına ve dahi gazların özelliklerine, değil mi? Yanıcı mı, yakıcı mı, değil mi? Özelliği havadan ağır mı, hafif mi gibi gazların bu tarz özelliklerine ve sınıflandırmalarına mutlaka hakim olmamız gerekiyor. Bu gruptan zaten toplamında en az 2-3 tane soru her gruba gelebiliyor değerli arkadaşlar. Bakın tozlar kimyasal yapılarına göre organik ve anorganik olarak gruplandırılır diyor değerli arkadaşlarım. Buna göre silis, zeolit ve alüminyum tozlarının ait olduğu gruplar aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Hemen özet tablolarımıza gidiyoruz. Tozları biz ne yapmıştık değerli arkadaşlarım? Bu soruda olduğu gibi, sorulduğu gibi kimyasal yapıları bakımından organik tozlar ve inorganik tozlar olarak iki grupta yer vermiştik. Organik tozların bitkisel ve hayvansal kaynaklı tozlar olduğunu, inorganik tozların ise bir proseste, sanayide kullanılan tozlar olduğunu sınıflandırmıştık. Bir de sağ tarafta biyolojik etkileri bakımından tozların gruplandırmaları vardı arkadaşlar. Bu gruplandırma çok önemli. Bu gruplandırma tozlar hangi grupta ve tozların sebep olduğu hastalıklar, bunlar bizim için çok değerli, önemli bilgilerdi. Bakın burada kimyasal yapıları bakımından tozların, organik tozların tekrar altını çizelim. Bitkisel ve hayvansal kaynaklı tozların organik toz olduğunu, inorganik tozların ise bu sorudaki ifadeyle anorganik tozların ise değerli arkadaşlar sanayide, proseste, işleme aşamasında olan tozların ise inorganik tozlar olduğunu bu tabloyla beraber üzerinden tekrar geçmiş olalım değerli arkadaşlar. Soruya döndüğümüz zaman beraberce bakalım.
Silis tozunun inorganik ya da anorganik olduğunu biliyoruz değerli arkadaşlar, değil mi? Yani işte dökümhanelerde, madenlerde pek çok yerde karşımıza çıkan silis tozları, silika tozları ki silikozis hastalığına sebep oluyordu. En geniş karşılaşılan pnömokonyoz türüydü değerli arkadaşlar. İnorganik toz olduğunu biliyoruz. Alüminyum için de yine aynı şekilde onun inorganik olduğunu söyleyebilirim. Alüminyum tozu bir sanayinin, bir prosesin içinde. Yani hayvansal ya da bitkisel olmadığını bir kere düşünüyorsam zaten o direkt inorganik yani anorganik olabiliyor. Burada zeolite karşı tabii zeoliti bilmeyen çok arkadaşımız oldu. Zeolit organik mi inorganik mi diye bir çelişki yaşayan çok arkadaşım oldu. Fakat zeolitin de aslında nem alma özelliğinde yüksek derecede gaz ve nemleri emme ve alma özelliği olan sentetik bir 4A tipi diye literatürde geçen sentetik bir toz türü olduğunu, yani sanayide proseste kullanıldığını, hayvansal ve bitkisel kaynaklı bir toz olmadığını, anorganik yani inorganik bir toz olduğu bir ilişkisini kuran arkadaşlarım E şıkkını işaretleyebildiler değerli arkadaşlarım. O manada bakın tozlar, tozların gruplandırılması inorganik, anorganik, işte organik, kimyasal yapıları bakımından, biyolojik etkileri bakımından tozlar, tozların sebep olduğu hastalıklar şeklinde tozlara dahil de pek çok soru karşımıza çıkabiliyor değerli arkadaşlar. Kaynak işlerinde kullanılan basınçlı gaz tüplerinin 3 tane taşınma şekli verilmiş. Bunlardan hangileri güvenlik açısından tehlike oluşturur? Güvenlik açısından tehlike oluşturur. Yani uygunsuz, uygun olmayanları arıyoruz değerli arkadaşlar bu soruda. Zaten hani iyi kötü bir şey mantık ilişkisiyle aslında cevaplanabilecek bir soru ki biz aslında kaynak işlerinde iş sağlığı güvenliğine dair birkaç soru mutlaka her sınavda bekliyoruz. Kaynakların sınıflandırılması değil mi? Kaynakçılıkta kullanılan gazlar, yanıcı gazlar, koruyucu gazlar vesaire değil mi? Onlara dair zaten soru geliyordu. Burada genele dair bir soru. Bakın düz zeminde yuvarlanarak, değil mi? Yuvarlanarak çalışılması çok uygunsuz bir ifade. Valf ve tabanından tutulması değil mi? O uygun tutamaçlarıyla beraber kontrollü bir şekilde ve tam da istediğim ifade zaten 3 nolu önermede vermiş. Dik ve sabitlenmiş bir şekilde arabayla biz yangın düzeltiyorum kaynak da kullanılan basınçlı tüplerin taşınmasını isteriz arkadaşlar. Aslında istediğimiz durum 3 nolu önermede verilmiştir. İstenmeyen durumlar 1 ve 2 nolu önermede verilmiş değerli arkadaşlarım. Tabii ki bir dipnot düşelim hemen. Bu da yine bakanlığın yayınladığı bu broşürlerden güzel görseller. Basınçlı gaz tüpleriyle çalışmalarda nasıl taşınır, nasıl depolanır, buna dair güzel önemli ifadeler. Burada videoyu şöyle bir durdurup bu ifadeleri, bu cümleleri şöyle bir okuduğunuz zaman meselenin kafanızda daha net bir şekilde oturacağını düşünüyorum değerli arkadaşlarım. Bu soruda da uygunsuz olanı istiyor bizden. Güvenlik açısından tehlike oluşturur, tehlikeli, sıkıntılı yerleri sormuş. 1 ve 2 tehlike kabul edilemez. 3 bizim için tam olarak basınçlı gaz tüpleri için taşınması sırasında aradığımız ifade değerli arkadaşlar.
Aynı anda vücuda alınan iki kimyasal maddeden birinin etkisinin diğeri tarafından ortadan kaldırılması şeklinde görülen etkileşim aşağıdakilerden hangisidir değerli arkadaşlar? Yine hemen literatürden aldığımız özet tablolar serisinde paylaştığımız yine tabloya gittik. Bakın dikkat ettiniz mi? Hep genelde tablomuza gidiyoruz. Özet tablolar serisine gidiyoruz. Kimyasal maddelerin etkileşimleri, yani beraber reaksiyon haline girdikleri zaman beraberce bir etkileşime girip insana özellikle etkileşimleri ne derecede etki ediyorlar? Bunlardan birisi bağımsız etki değerli arkadaşlar. Yani vücuda alınan her kimyasal birbirisinden tamamen bağımsız fizyolojik etkilerde bulunabilir. Yani iki kimyasal vücuda girer, hiç birbirleriyle alakasız, kendi ikisi ayrı ayrı vücuda farklı bir fizyolojik etkilerde bulunur. Buna biz bağımsız etki diyoruz. Sinerjik etki ise kimyasallar aynı organda, aynı yönde ve aynı şekilde etki edebilirler değerli arkadaşlar. Bakın buna biz sinerjik etki deriz ki sinerjik etki de kendi altında aditif etki ve potansiyelizasyon olarak aşağıda gruplandırılmış. Antagonizma ise bir kimyasal maddenin etkisinin diğeri tarafından ortadan kaldırılması. Aslında burada biraz zehir panzehir etkisi var değerli arkadaşlar. İki kimyasal giriyor vücuda değerli arkadaşlar, ona antidot panzehir eşleşmesi de denilebiliyor. Bir kimyasal vücuda zarar veriyor fakat diğer kimyasal o vücuda verdiği o zararı ortadan kaldırıyor. Biz buna antagonizma diyoruz değerli arkadaşlar. Dikkat, antagonizma diyoruz. Bu sinerjik etkiyi de kendi altında aşağıda sınıflandırdığımız zaman aditif etki aynı anda etki gösteriyor iki kimyasal madde, toplu etkisi bunların birbirinin ayrı iken gösterdikleri etkinin aynısı. 1 artı 1 eşittir 2 şeklinde. Aditif etki diyor. Sinerjik etkinin alt başlığı. Fakat potansiyelizasyonda değerli arkadaşlar bir kimyasal bir birim etkili, zararlı. Öbür kimyasal da bir birim zararlı. Ne oluyor? 1 artı 1 eşittir 2 olması gerekirken aditif etkide olduğu gibi. Fakat potansiyelizasyonda bu kimyasallar etkileşime girdikleri için etkileri, büyüklüğü, o vücuda verdiği etki çok çok artıyor. Biz buna 1 artı 1 eşittir 4 de diyebiliyoruz zaman zaman değerli arkadaşlar. Ya da normalde bir etkinin, bir kimyasalın hiçbir etkisi yok. Öbür kimyasalın bir birim etkisi var. Fakat etkileşime girdikleri zaman o etki, toplam etki büyüyor. Ona da 0 artı 1 eşittir 3 şeklinde potansiyelizasyonu da bu şekilde tanımlamak mümkün ki potansiyelizasyon aslında birbiriyle temas etmemesi gereken kimyasallar, beraberce maruziyetin olmaması gerektiği kimyasallar şeklinde de hani orada da tablolarda bunlara da yer vermiştik değerli arkadaşlar. Bütün bu anlamları itibariyle burada bu soruda tabii ki hangisi sorulmuş? Antagonizma sorulmuş. Birinin etkisi diğeri tarafından ortadan kaldırılıyor değerli arkadaşlar. Ortadan kaldırılmasına biz antagonizma dedik. Ve tabii antagonizmayı bileceğiz. Sinerjik etkinin iki tane alt başlığı aditif ve potansiyelizasyonu bileceğiz. Bağımsız etkiyi bileceğiz. Bütün bunların tanımları bu tabloya göre hakim olduğumuz zaman benzer bir soru geldiği zaman kaçırmayacağız değerli arkadaşlar.
Bakın kaza nedenlerini insan, makine, çevre ve yönetim olmak üzere 4 grupta sınıflandıran Grosse'ye göre aşağıdakilerden hangisi yönetimsel bir iş kazası nedeni değildir şeklinde değerli arkadaşlar bir soru. Bu 4M metodu dediğimiz aslında sadece Grosse tarafından değil de aslında birkaç kişi tarafından da altı çizilmiş önemli. Literatürde 4M metodu şeklinde girmiş bir yöntem var arkadaşlar. Bu iş kazasının nedenlerini anlatan, biliyorsunuz daha ilk derslerde bahsettiğimiz pek çok model vardı değil mi? Onların isimlerini bilecektik. İşte onlardan birisi Heinrich yasasının söylediği değil mi? Domino taşı teorisi gibi pek çok aslında kazalarının sebeplerini anlatan literatürde pek çok model var değerli arkadaşlar. Burada da Grosse'nin bu 4M modeline biraz değinilmiş aslında, kazaları 4M'ye bağlamış. Man, insan, machine, makina, medya, ortam, çevre ve management, yönetim şeklinde bütün kazaların bu 4M'in altında alt başlıklarıyla beraber kazanın sebeplerini irdelemiş, ortaya çıkarmaya çalışmış. Bakın burada insan, M'nin, insanın altındaki başlıklar, psikolojik nedenler, fiziksel nedenler ve iş yeri nedenleri burada insanın direkt sebep olduğu, insan faktörünün olduğu yerler. Makina, direkt makine kaynaklı, ortam çevre değil mi? Burada bilgi, bilgilendirme, çalışma metotları ve çevresel faktörler var. Yönetim ise yönetimsel faktörler arkadaşlar. Bir organizasyonel, yönetimsel bir sıkıntı varsa burada, güvenlik yönetim planının olması, eğitim, öğretim yetersizliği, işte kurallar, talimatlar vesaire, uygun olmayan personel istihdamı, yetersiz sağlık kontrolleri gibi direkt yönetimsel, organizasyonel şeylerin sebep olduğu durumlar burada verilmiş. Buna göre bu soruda hangisi yönetimsel bir iş kazası değildir şeklinde sorulduğu için değerli arkadaşlar. Bakın az önceki başlıkta ele aldığımız A şıkkı personelin işe uygunsuzluğu, çalışma kılavuzlarının yetersizliği değil mi? Talimatlar, rehberlerin yetersizliği, tehlike işaretlerinin ve yönlendirmelerin kötü olması, örgüt yönetimi, örgüt ifadesi zaten organizasyonel iş yeriyle ilgili değil mi? İletişim sorunları, bunların hepsi değerli arkadaşlar yönetimsel, o management dediğimiz o M'nin altında gruplandırdığımız, fakat işi, ekipmanı ve makinaları anlama zorluğu direkt insana ait değil mi? Algılama zorluğu direkt insanla ilgili bir ifade olarak kabul edilebiliyor. Fakat yönetimsel başlığı altında ele alınamayacak bir ifade değerli arkadaşlar. Bu da bu açıdan hem öğretici hem de güzel bir soru değerli arkadaşlar. Bakın bu soruda aşağıda verilen etken ile bu etkene mesleki maruz kalım sonucu çalışanlarda ortaya çıkabilecek patoloji eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diye bir soru var ki ne demiştik aslında? Ağırlıklı olarak iş yeri hekim ve DSP gruplarına gelmekle beraber ki kısmen bir iki tane ABC uzman gruplarına da geliyordu değerli arkadaşlar. Etken, semptom ve iş yeri eşleştirmeleri. Hangi etken, hangi hastalıklara ve bu tür belirtilere sebep olur, semptomlara sebep olur, hangi sağlık sorunlarına sebep olur, bunlar hangi hastalıklara sebep olabilir, sebebiyet verebilir ve bunları biz hangi iş ve iş yerlerinde görürüze dair pek çok eşleştirme sorusu karşımıza çıkıyor. Bununla ilgili literatürden aldığımız özet tabloları sizinle paylaştık. Çok değerli, önemli tablolardı değerli arkadaşlar. Zaten şöyle bir soruya baktığımız zaman aslında değerli arkadaşlarım, silika tetik parmak değil mi? Silika, silis tozları, bunlar silikozise sebep olurdu. Bir tozdu, bir pnömokonyoza sebep olan bir tozdu. Dökümhanelerde, cam elyaf işlerinde, seramik sanayinde, madencilikte sıklıkla karşımıza geliyordu ve silikozise sebep oluyordu. Yani buradaki tetik parmak, A şıkkı silika tetik parmak eşleştirmesi aslında hemen kendini ele veriyor. Tabii biz bununla yetinmiyoruz. Biz aslında elimizdeki tabloların hepsinde işte kanserojenler, etkenler, tozlar, madenler, metaller, bunlara bağlı etkenlerin kullanım yerleri hangi iş ve iş yerlerinde karşımıza çıkıyor? Olumsuz sağlık etkenleri, akut ya da kronik, değil mi? Hangi tür hastalıklara, kanserlere sebep olabileceğine dair çok değerli tablolarımız vardı. Bu tabloları çok iyi, o tabloların içine gire gire, değil mi? Çok hikayeler üretiyorduk kendimize ve bunları bol bol da soru çözerek beraberce tekrar ediyorduk değerli arkadaşlar. Burada tetik parmak ya da tetikçi parmağı dediğimiz hastalık aslında bir üst ekstremite bozukluğu hastalığı ve bunun da bir tablosu var. El aletleri kullanılırken elle yapılamayan işlerin sürekli işaret parmağıyla yapıldığı ve işaret parmağının tekrarlı hareketleri neticesinde ortaya çıkan tetikçi parmağı hastalığı, değil mi arkadaşlar? Silika tozlarıyla hiçbir alakası olmayan hastalık türü. Tabii ne yapıyorduk çıkmış soruları analiz ederken? Doğruyu bulduk ama işaretledik, alakasızı bulduk. Fakat benzenin aplastik anemiye sebep olduğunu ki lösemi ve kan kanseri ilişkisini zaten konuşmuştuk. Karbon monoksi asfiksi patoloji sorunlarına sebep oluyormuş. Bakın toluen işitme kaybına sebep oluyormuş arkadaşlar. Asbest plevral kalınlaşmaya sebep oluyormuş. Bu soruyla beraber bu eşleştirmeleri de, doğru eşleştirmeleri de teyit etmiş oluyoruz değerli arkadaşlar. Bakın çok benzer bir soru.
Aşağıda verilen hastalıklar ile yapılan iş eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır şeklinde bir soru değerli arkadaşlarım. Bununla ilgili zaten üst ekstremite bozuklukları tablomuz hemen geldi. Bakın karpal tünel sendromu çok sık karşımıza çıkardı. Nerelerde gözüküyor değil mi? El bileğinde sıkıntı yaratıyor. Hangi işlerde? Bakın tenisçi dirseği, omuz tendiniti iki tane hem burada hem burada verilmiş iki şekliyle beraber. Beyaz parmak sendromu değerli arkadaşlar neydi? Özellikle titreşimli, değil mi? Beyaz el sendromu da diye geçer. Zincirli testere, havalı çekiç. Yani titreşimli aletlerle maruziyetin, özellikle el kol titreşimi neticesinde el ve parmaklara maruziyetin söz konusu olduğu ve bunun tabii ki titreşim artı soğukla beraber, özellikle soğuk ortamla beraber sıkıntı yaratabileceği ve bunun beyaz parmak sendromuna sebep olabileceğine pek çok kez dikkat çektik değerli arkadaşlarım ya da dikkat çekmeye devam edeceğiz, öyle söyleyeyim. Bazen videoların sırası eğitim setimizde değişebiliyor. Bakın burada beyaz parmak sendromuyla lehimleme işlemi arasında herhangi bir ilişki kurulamamış. Fakat az önceki tablodaki bütün eşleştirmelerdeki o diğer şıklardaki bilgileri de tenisçi dirseği bakın et kesme işlerinde, omuz tendiniti tavan montajı işlerinde, Guyon tüneli sendromu çekiç kullanma, ki karpal tünel sendromu tabii daha yaygın bir şey var. Bilgisayarla çalışmalarda özellikle değil mi el bileğinde sıklıkla karşımıza çıkıyordu. Tekrarlı hareketler. Karpal tünelde tekrarlı hareketler sıkıntıydı. Beyaz parmağın etkeni arkadaşlar titreşimi, el aleti artı soğuk. Beyaz parmak sendromu, ellerde hissizlik, değil mi? Beyaz lekelenmeler, ellerde hissizlik semptomları, beyaz el sendromu, işi de etkeni de değerli arkadaşlarım titreşim artı soğuk. Değil mi arkadaşlar? Bu bilgilerimizi de teyit etmiş oluyoruz değerli arkadaşlar.